Merhabalar değerli müşterilerimiz. Sizlere bugün e, Efe modelimizi tanıtacağız. Efe modelimiz bu şekilde açılıyor. Altı sandık baza, özel eşyalarınızı koyabilirsiniz. Nevresim, battaniye. Dar odalara, otellere, hastanelere, pansiyonlara, rest, ne bileyim böyle e, tek oda ofislerinizde bunları kullanmak rahat oluyor. Yani özel bir gün çalıştınız sabaha kadar, örnek söylüyorum. Yatmak icap etti. Tık aç yat. Bugün şu şekilde koltuk hali, yatmak istedin, yoruldun, dinlenmek istiyorsun. Çek, çıtlat, yatak halinde. İstediğiniz renkte, istediğiniz ölçüde, istediğiniz kumaşta yapılabilen bir ürün. Aynı zamanda ürünümüz fırınlanmış gürgen ağacından yapıyoruz. Yani e, içerisi bir nokta iki profil, demir. Yani mekanizmasına biz bunu ürünün beş yıl garanti veriyoruz. Burada mekanizması var. Yani e, buna da beş yıl garanti veriyoruz. Herhangi bir sorun olmaz. Ürün fırınlanmış gürgen ağacından yapılmakta. Gri sert sünger kullanmaktayız. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz Pırımlar Mobilya olarak. İyi günler.